Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün biraz geriye gideceğiz. Seri katil bir hemşirenin hikayesini izleyeceğiz. Jane Toppan isimli hemşire tıpkı kendisinden sonra gelecek olan tıp dünyası seri katilleri gibi fark ettirmeden hastalarını öldürüyordu. Bu onun için bir zevke dönüşmüştü. Bu zevki de kolay kolay terk etmeyecekti. Asıl adıyla Honora Kelly 1857 yılında Boston, Massachusetts'te dünyaya geldi. Ailesi İrlanda'dan buraya göçmüştü. O dönemde İrlanda'dan yaşamak ve çalışmak için Amerika'ya çok fazla göç yaşanıyordu. Kelly ailesinin Honora dışında bir de Delia adında küçük kızları vardı. Çocuklar daha çok küçük yaştayken anne hayatını kaybetti. Zavallı kadın tüberküloz sebebiyle çocuklarını büyütemeden dünyaya veda etmişti. Çocuklar ve baba Peter Kelly baş başa kalmıştı. Ancak babanın çocuklara bakabilecek bir kabiliyeti yoktu. Zaten kendisine bile bakamıyordu. Kasabada adı Çatlak Kelly olarak biliniyordu. Bu lakabı almasına sebep olan şey kötü niyetli bir alkolik olmasıydı. Alkolik bir adam olan Peter ayrıca delilik sınırındaydı. Bölgede anlatılana göre bir gün kendi göz kapaklarını bile dikmişti. Kızlarına bakamayacağını anlayan Peter onlardan kurtulmanın yollarını arıyordu. Sonunda ücretsiz bir kurum olan Boston Kadın Sığınma Evi'ne kızlarını teslim etti. Burası yetim kız çocuklarının gittiği bir yerdi. Peter Kelly kızları büyüdükten sonra bile bir daha onları ne almaya geldi ne de görmeye. Kurumdan içeriye girerken kızlar babalarını son kez görmüşlerdi. Bir daha da hayatları boyunca görmediler. Honora 8 yaşına geldiğinde şansı yaver gitmiş ve bir aile tarafından oradan çıkarılmıştı. Kaptan olan Abner Toppan ve karısı Ann Toppan yetimhaneden Honora'yı almış, evlerine yerleştirmişti. Ailenin bir pansiyonu vardı ve burayı işletiyorlardı. Honora burada sözleşmeli hizmetçi olarak kalacaktı. Ancak aile onu sahiplenmiş ve resmi olarak evlat edinmemiş olmalarına rağmen soyadını Toppan olarak değiştirmişti. Geleceğin seri katilinin artık başka bir adı vardı. Bu isimle ileride ün salacaktı. Jane Toppan. Ailenin Elizabeth adında bir de kızları vardı. O dönemde anlatılana göre Jane ve ikisi iyi anlaşıyordu. Elizabeth ondan yaşça büyüktü. Aslında onu kız kardeşi gibi görüyordu. Ama Jane bir rakip, bir düşman olarak görüyordu. İçten içe ona karşı bileniyordu. Elizabeth bir papaz yardımcısı olan Oramel Brigham'la evlenmişti. Toppan ailesi onu okuma yazma öğrenmesi için okula da gönderdi. Jane okuldayken insanlara sık sık yalanlar söylüyordu. Ailesinin asil bir aile olduğunu söylüyordu. Ayrıca bazı sosyopati belirtileri de göstermeye başlamıştı. Jane 1874 yılında 18 yaşına gelince sözleşmesinin gereği olarak aile kendisine 50 dolar verdi ve artık istediği yere gidebileceğini söyledi. Ama Jane bu evde kalarak hizmetçi olarak çalışmaya devam etti.
Bir sorunu yoktu. Rahatça yaşıyordu. Cambridge Hastanesi'nde öğrenci hemşire olarak eğitim almaya başladı. Etrafında genellikle zeki ve korkunç olarak tanımlanıyordu. Bunu bir tek hastanedekiler görmemiş olacak ki onu sevimli bulmuşlardı. Bu yüzden ona neşeli anlamına gelen Jolly Jane lakabını takmışlardı. Tabi bu görünen kısmıydı. Bir de arka tarafta çok fazla dedikodu yapıp yalan söyleyerek hastanede diğer çalışanların arasını açmak vardı. Nedense buna bayılıyordu. Ara ara arkadaşlarının eşyalarını da çalıyordu. Bunları ne kadar saklayabilirdi ki? Bir zaman sonra insanlar tarafından fark edilince kendisinden nefret edilmeye başladı. Hemşirelik eğitimi sırasında otopsilerde de bulunuyor ve ölülere ilginç bir yakınlık gösteriyordu. Yine bu da öğretmenlerin dikkatini çekmişti. Sadece ölülere değil, ayrıca çok hasta ve yaşlı olanlara da ilgi duyuyordu. Bazı ilaç türlerine de ilgi geliştirmişti. Bu ilaçların insanlar üzerindeki etkilerini merak ediyordu. Haliyle bunları kullanabileceği bir yerde de çalışıyordu. Yani insanları kobay olarak kullanıyordu. Güçlü bir uyuşturucu olan morfin ve yüksek dozlarda kullanıldığında kas felcine yol açan atropin en sevdiği ilaçlardı. İlaçları kullanmaya başladıkça daha da psikopatlaşacaktı. Hastalarına verdiği ilaçlarla onları ölümün eşiğine getiriyordu. Daha sonra da can çekişmelerini izliyordu. Bazen kurtarmak için başka ilaçlar da veriyordu. İnsanların hayatlarının kendisinin elinde olması ona inanılmaz bir zevk veriyordu. Hatta ölüm döşeğindeki hastalarının yanlarına uzanıyor, son nefeslerini takip ediyordu. Jane'in hastalarını hayata döndürme çabaları çoğu zaman başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Hastaların da çoğu yaşlı ve zaten çok hasta olduğu için hastanede yöneticileri de şüphelenmiyordu. Jane yaptığı şeyler belli olmasın diye hasta çizelgelerini sık sık değiştiriyordu. Aslında hakkında ilk kez 1887 yılında önemli bir iddia ortaya atılmıştı. Amelia Finney isimli bir hasta ameliyattan çıktıktan sonra bir hemşirenin kendisine ilaç verdiğini ve bunun üzerine bayıldığını söylemişti. Bilincinin kapanmasına yakın bir zaman aralığında Jane'in yatağına çıktığını ve kendisinin yanına uzandığını hatırladığını söyledi. Ancak Finney bunun bir rüya olabileceğini düşünerek anlattığı hikayeden vazgeçti. Jane Toppan yaptıklarını gizleyerek kendisini kurtarıyordu. Hatta hastalarla ilgilendiği için hastanede bilinen de bir hemşire olmuştu. 1889 yılında iyi bir hastane olan Massachusetts General Hospital'da çalışabilmesi için çalıştığı hastane yöneticileri tarafından tavsiye edildi. Hastalarını öldürmesine rağmen Jane kariyerinde ilerlemeye devam ediyordu. Arkasında ölüler bırakarak yeni maceralara yelken açıyordu. Geldiği yeni hastanede kısa süre sonra eski alışkanlığına dönerek hastalar üzerinde yine deneyler yapmaya başladı. Bu deneylerin sonucunda Jane'in baktığı hastalar diğer hemşirelerin hastalarına oranla daha fazla ölünce şüphelenmeye başladılar. Ancak şanslıydı. Sadece sebepsiz yere işten çıkarılmıştı. Yani hakkında hiçbir soruşturma açılmamıştı. Böylece sicili hala tertemizdi.
Bir yıl bu hastanede çalıştıktan sonra eski çalıştığı yer olan Cambridge Hastanesi'ne geri döndü. Fakat artık çok daha dikkatsiz hareket edecekti. Hastalara verdiği yanlış ilaçlar anında fark edilince kısa sürede buradan da kovuldu. Jane artık göze batmaya başladığını anlayınca bir hastanede çalışmak yerine evlere giden özel bir hemşire olarak çalışmaya başladı. Garip bir şekilde kendisini yine aynı hastaneden doktorlar tavsiye ediyordu. Ne kadar yanlış işler yapmış olsa da bir şekilde kendisinde suç aranmıyordu. 1891 yılında hem çalışacağı hem de kolay kolay fark edilmeyeceği Bourne şehrindeki Ketahoma köyüne yerleşti. Bu köyde Eldon Davis ailesinin özel hemşireliğini yapıyordu. Davis ailesi ona bir kulübe vermişti ve resmen tatil gibi bir hayat yaşıyordu. Bu tarihlerde Jane'in kaç kişiyi öldürdüğü asla bilinmemektedir. Toppan ailesinin büyükleri hayatlarını kaybetmişlerdi. Yine Jane eski evine, Toppan ailesinin evine ara ara gider, Elizabeth ve papaz yardımcısı Brigham'la kalırdı. Aralarındaki bağ koparılmamıştı. Elizabeth'i hep kıskanmaya devam etti. Çünkü o evlenmiş ve bir hayat kurmuştu. Ancak kendisi bunu başaramamıştı. Hep aklında Elizabeth'in eşi gibi biriyle evlenmek vardı. Bu arada Brigham kendisinden 30 yaş büyüktü. 1899 yılında Jane üvey ablası Elizabeth'i yanına tatil yapmaya davet etti. 68 yaşındaki Elizabeth bu tarihlerde biraz depresyondaydı ve değişiklik yapmasının kendisine iyi geleceğini hissetmişti. Elizabeth Jane'in yanına gittikten çok kısa bir süre sonra ağır bir hastalık yaşamaya başladı. Jane Oramel Brigham'a bir telgraf göndererek durumun ciddiyetinden bahsetti. Papaz yardımcısı apar topar buraya geldiğinde Elizabeth son nefesini veriyordu. Elizabeth'i maden suyuyla zehirleyerek öldürmüş olması ona inanılmaz bir haz vermişti. Yaşlı kadın ne kadar onu kardeşi gibi görse de Jane hiçbir zaman böyle görmemişti. Sanki bir engel gibi görmüştü her zaman. Yıllar sonra son nefesini verirken zevkle izledim diyecekti. Papaz yardımcısı durumdan şüphelenmedi. Ölüm nedeni için doktorlar beyin kanaması diye kayıt tutmuştu. Sanki planın en önemli kısmı hazırdı. Oramel Brigham karısı hayatını kaybedince Lowell'a geri dönmüştü. Hemen arkasından Jane Toppan da adamın yanına gitti. Jane malikaneye geldikten kısa süre sonra evin kahyası Florence Calkins hastalandı ve hayatını kaybetti. Florence'a sık sık içinde morfin ve atropin kattığı içecekler içiriyordu. Kadın 1900 yılında zehre daha fazla dayanamadı. Doktor William Bess kalp yetmezliği olarak ölüm kağıdını imzaladı. Jane Florence'ı papaz yardımcısı için bir tehdit olarak görmüştü. Brigham'la evlenme isteğini defalarca dile getiriyordu. Adam da kendisinden 35 yaş büyük olduğu için bunu kabul etmiyordu. Belki de bir yerde şüphe duymaya başlamıştı. Yine de Jane Toppan'a borç para verme konusunda asla tereddüt etmiyordu. Yaklaşık 1400 dolar borç para vermişti ve paranın nereye gittiğini asla anlayamıyordu. Aynı yıl papaz yardımcısı Brigham'ın 77 yaşındaki ablası Edna Bannister Lowell'a ziyarete geldiğinde aniden hastalanıp hayatını kaybetmişti. Jane Toppan düzenli olarak birilerini öldürmeye devam ediyordu. Daha önceden Davis ailesinin verdiği bir yerde yaşarken artık oradan ayrılmış, başka bir yere Beadle ailesinin sahip olduğu bir yere yerleşmişti. Ama Davis ailesine 500 dolar borcu vardı. 1901 yılında Mary Davis borç olarak verilen parayı istemeye geldiğinde aniden rahatsızlandı ve akşam yemeğinde hayatını kaybetti. Cenaze işlemleri için kadının bedeni Catome köyüne götürüldü. Jane de cenazeye katılacaktı. Davis ailesinin büyükler dışında iki de kızları vardı. Cenazeden sonra kızlardan Genevieve sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Kayıtlara kalp hastalığı olarak geçti. 2 hafta sonra Eldon Davis, Jane'in kendisine ikram ettiği maden suyunu içtikten sonra uyurken öldü. Bu da beyin kanaması olarak raporlandı. Çok zaman geçmedi. Ertesi gün ailenin son üyesi Minnie Gibbs de maden suyunu içtikten sonra hayatını kaybetti. Garip bir şekilde herkes üzüntüden bu ölümlerin olduğunu düşünüyordu. Ama Minnie Gibbs'in kayınpederi Paul Gibbs durumdan şüphelenerek polise ihbarda bulundu. Bu ihbar üzerine cesetler mezardan çıkarıldı ve daha detaylı bir otopsi yapılmasına karar verildi. Jane Toppan da bu sıralarda Lowell'a Brigham evine geri döndü. Tabi artık şüpheler üzerindeydi ama onun haberi yoktu. Eyalet polisi John Patterson da Lowell'a gizlice gelmiş, onu takip etmeye başlamıştı. Jane Toppan buraya döndükten kısa bir süre sonra Dedektif Whitney, Catome köyündeki Davis ailesinin ölümleriyle ilgili onu sorgulamaya başladı. Jane doktor raporlarını kanıt olarak sunuyordu. Hepsi doğal ölümlerdi. Zaman geçiyor, Jane üzerine şüpheleri çekse de o dönemin gelişmemiş teknolojisi sayesinde yaşamına devam ediyordu. Bir gün papaz yardımcısı Brigham rahatsızlanınca şüpheler daha da artmaya başladı. Brigham çalıştığı kilisenin papazı Ken Gatt'a Jane'in kendisini sıktığını ve üzerine çok geldiğini söylemişti. Papaz, Jane'den Brigham'ın hastalandığına dair bir mektup alınca hemen doktora koşarak adamı kurtarmak istedi. O andan sonra Brigham'ı bir daha Jane'le yalnız bırakmadılar. Haliyle Brigham iyileşti ve ayaklandı. Kendisine geldiğinde Jane'in evden gitmesi için bir konuşma yaptı. Jane gitmemek için intihar etmeye bile kalkıştı. Uzun süre hastanede yattı. Çıktıktan sonra da eski bir arkadaşı olan Sarah Nichols'ın yanına ziyarete gitti. Hastanede yattığı ve çıktığı tüm süre boyunca Dedektif Patterson tarafından izleniyordu. Yani nereye gittiğini ve nerede kaldığını iyi biliyordu. Davayı takip eden diğer dedektif Whitney'e de haber vererek Nichols ailesinin evine gittiler. Whitney giderken bir arama izni çıkarmıştı. Evde iki kardeş George ve Sarah Nichols yaşıyordu. Jane Toppan'ın odasını araştırdıklarında bazı zehirler buldular. Eğer polisler gelmeselerdi George ve Sarah Nichols da öncekiler gibi öleceklerdi. Jane polisler tarafından tutuklanmış olmasına rağmen resmen hiç aldırış etmiyordu. Psikiyatristlerle yaptığı görüşmelerde hiçbir empati duygusunun olmadığı görülüyordu. Bu görüşmeler sırasında yaklaşık 31 kişiyi öldürdüğünü söylemişti.
Ancak bunların hiçbiri resmi olarak bir cinayet değildi. Hepsi doğal nedenlerdi. Bir yandan yargılama süreci başlarken diğer yandan da Jane Toppan'ın kaldığı ev aranıyordu. Evde sürekli farklı hikayelerin anlatıldığı mektuplar bulundu. Doktorlar bu mektupları yazan birisinin hastalıklı bir akla sahip olması gerektiğini anlamıştı. Jane Toppan mahkemede toplamda kaç kişiyi öldürdüğünü hatırlamasının imkansız olduğunu söylüyordu. Sadece son birkaç yıl içinde öldürdükleri aklında kalmıştı. Doktorlarla yapılan görüşmelerin sonunda 3 doktor da kadının akıl sağlığının yerinde olmadığı sonucuna varmıştı. Mahkemeye bu rapor sunulduğunda savunma itiraz etmedi. Zaten istedikleri hapisten kurtarmaktı. Jane Toppan hızlı bir duruşmanın ardından eyalet akıl hastanesine kapatıldı. Kendisi bu duruma çok sevinmişti. Çünkü iyileşip içeriden çıkacağını düşünüyordu. Ancak bu hiçbir zaman gerçekleşmeyecekti. Akıl hastanesinde bazı gazetecilere verdiği röportajlarda toplam 84 insanı öldürdüğünü söylüyordu. Eğer yakalanmasaydı 100 sayısını tamamlayacaktı. Bunun için üzüldüğünü ifade etmişti. Jane Toppan akıl hastanesinde kaldığı süre boyunca akıl sağlığı iyice kötüye gitti. Paranoyası öyle bir seviyeye geldi ki kendisini zehirleyecek insanların olduğunu düşünüyordu ve yemek yemeyi komple bırakmıştı. Kilolu olan kadın iğne ipliğe dönmüştü. Duruşmalar boyunca güçlü duran kadın yok olmuştu. Sonunda 1938 yılında 81 yaşında hayatını kaybetti. Ölmeden önce son sözü olarak yine bir itirafta bulundu. En az 100 kişiyi öldürdüm. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.